Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdolsun. Selat ve selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e olsun. Allah ona yol arkadaşı olarak yarattığı ve koşturduğu sahabelerden razı olsun. Cenab-ı Allah iman nurunu bağışlayarak değerli kıldığı biz müminlere merhamet etsin, mağfiret etsin. Bizi yolun sonunu selametle kılan, yolun sonuna selametle eren kimselerden eylesin. İnşirah suresi toplu meal verdik. İlk ayetin kısa bir anlamını vermek istediği mesajı paylaştık. Bugün ikinci ve bir sonraki belki ayetler. Elem neşrah leke sadrak. Senin gönlünü iman nuruna açmadık mı ey peygamberim? Niçin bu hitap? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'da bir arzu vardı dedik. İnsanların hidayetini gerçekten uğrunda çile çekecek kadar her türlü kahrı, her türlü zulmü, sıkıntıyı, sıkıntıya tahammül edecek kadar arzulayan bir içli elçiden bahsediyoruz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Allah'ın divanına durmuş ve talepte bulunmuştu. Allah'ım demişti, şu şu peygamberlere şu olağanüstü işleri gerçekleştirecek mucizeler bahşetmiştin. Hani bana verdiğin mucize der gibi dememiş ama der gibi davranmış. Bunun üzerine İnşirah suresini Allahu Teala hem teselli etmek hem bu konudaki tereddütlerini ortadan kaldırmak için indirir. Ve der ki, ey peygamber, biz senin göksünü, kalbini imanın nuruna açmadık mı? Açtın ya Rabbi. Demek ki açmak işi iman nuruna bizim işimiz. Sen gördüğün muhatabın kalbiyle ilgili herhangi bir malumata sahip olmadığın için, onun hangi hayat tarzını tercih ettiğini bilemediğin için, hangi niyeti kastı taşıdığından habersiz olduğun için kimin hidayete layık olup olmadığını ayıramazsın. Onu sen Rabbine bırak. Allah dilerse hiçbir mucize göstermeksizin bütün insanların gönlünü sana akıtır ve mümin kılar.
Elem neşrah leke sadrak. Böylece kalbin ki insan vücudunun en güçlü, en anlamlı uzvudur. Orası düzeldiği zaman hayatın bütünü düzelir. Orası bozulduğu zaman hayatın bütünü bozulur. Kalbin selameti her müminin olmazsa olmaz azığıdır. Mümin ilk ameliyeyi orada, Cenab-ı Hakk'ın onunla ilgili ilk işlemi orada yaptığını görür, bilir ve buna kıymet verir. Cenab-ı Allah belki bizim kendimizden habersiz olduğumuz bir haldeyken, yarın varacağımız, yaşayacağımız şu hayatta neleri tercih ettiğimizi bilece- bildiği için o tercihlerimize uygun bir işlem yapıyor. O işlem kalbimizde. Yapılan işlem ne? İman nurunu kalplere indirmektir. Aynı şekilde yapacağımız tercihlerin kötü oluşundan kaynaklı Cenab-ı Allah yine kalbe bir işlem yapıyor. O işlem ne? O işlem kalbi tamamen karartmaktır. Öyle ki iman girmez, hak girmez, adalet girmez, iyilik girmez, merhamet girmez. Öyle bir ameliye. Bu işlemin yegane sahibi Allah'tır. Güvenin siz işinizi, ki işimiz ne? İşimiz Cenab-ı Hakk'ın bize indirmiş olduğu. Alın bunu anlatın, anlaşılır hale getirin, ötesine karışmayın dediği Kur'an'ı anlamak ve paylaşmaktır. Elem neşrah leke sadrak. Biz senin göksünü açmadık mı? Ve vada'na anke vizrak. İkinci ayet. Senden yükünü, ağırlığını indirdik. Evet, insanlar hayata yüklü gelirler. Varlığın kendisi bir yüktür. Yokluğa nazaran varlık bir yüktür. Varlık içerisinde akıl, irade sahibi olmak ayrı bir yüktür. Akıl, irade sahibi olanların tercihlerinden dolayı hak ettikleri iman bir yüktür. Aldıkları imanın yüklemiş olduğu sorumlulukları yerine getirirken her bir yapılan iş bir yüktür. Düşünün şimdi. Doğduğunuz ananız babanız var. Kardeşiniz, eşiniz, dostunuz, çevreniz var. İnsanlar var. Yer var, gök var, tabiat var. Canlılar, cansızlar var. Bunlara karşı madem bu atmosferde bulunmaktayız, bir yük taşır, bir sorumluluk üstleniriz. İşte o sorumlulukları doğru yerine getirmek, Ürkütmemek, çiğnememek hakkını, hukukunu, yaparken bozmamak, hassas olmak, narin davranmak nasıl mümkün olur ki? Bu mümkün olsun diye kitap indi. Ölçüler öğretti, sınırlar çizdi, bize ne yapmamız gerektiğiyle ilgili helallar, haramlar, emirler, yasaklar tayin etti Allah. O ölçüler doğrultusunda yaşadığımız zaman tabiatına, tabiata hak ettiği şeyi vermiş oluruz. Canlıya hak ettiği şekilde davranmış oluruz. Hayata hak ettiği şekilde nizamı getirmiş oluruz. Bağlantılı olduğumuz eş, dost, akraba vesaire falan ilişkilerini hakkaniyetle yerine getirmiş oluruz. Çünkü Cenab-ı Allah tabiata koyduğu düzenle bir şeriat vaz etti. İnsanın kendisine nasıl bir hayat süreceğiyle ilgili indirdiği kitapla bir şeriat vaz etti. Allahu Teala bu şeriat doğrultusunda insan, bu kurallar doğrultusunda insan yaşadığı zaman çok ağır olan yükünü Allah hafifletecektir. Onun yükünü indirecektir. Ahirete gittiğimiz zaman yükü alınmış, selamet içerisinde bir kul olarak gitmiş olacağız. Her hak sahibine hakkını vermiş bir kul olarak. وَوَضَعْنَا عَنْكَ وِزْرَكَ. Evet, senden yükünü indirdik. اَلَّذ۪ي اَنْقَدَ ظَهْرَكَ. O yük ki eğer doğruca taşınmaz, suhuletle indirilmez, ölçülü davranılmazsa insan o yükün altında ezilir kalır. O kadar ağır bir yük. Düşünün ki huzurdasınız. Her şey bitti, ben ve Rabbim. Sorar bana, yediğinden, içtiğinden, anana babana, eşine dostuna, toplumuna, hatta hayvana, bitkiye, göğe yere, davranış biçimimize kadar sorar. Sorar da sonunda eğer akalınla çıkma imkanı arıyorsak, yol tektir. O da önümdeki kitap, o kitabın öğretileri üzerinden bu münasebetleri kurmaktır. Yük o zaman hafifler, Allah o zaman zor olanı bizim için kolaylar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.